Termodinamik, enerji, ısı, iş ve entropi gibi fiziksel kavramlarla ilgilenen bir fizik dalıdır. Termodinamik, mekanik enerji ile ısı arasındaki ilişkiyi inceler. Tüm fizik dallarında olduğu gibi termodinamiğin de kendine göre bir takım yasaları vardır. Bu yasalar çok genel bir geçerliliğe sahiptir ve karşılıklı etkileşimlerin ayrıntılarına veya incelenen sistemin özelliklerine bağlı olarak değişmez. Bir sistemin sadece madde veya enerji giriş çıkışı bilinse dahi sisteme uygulanabilir. Termodinamiğin dört kanunu vardır. Sıfırıncı kanunu. İki sistem birbirleriyle etkileşim içerisindeyken aralarında ısı veya madde alışverişi olmuyorsa bu sistemler termodinamik dengededir. Eğer A ile B sistemleri ve B ile C sistemleri termodinamik dengede ise A ve C sistemleri de termodinamik dengededir. Birinci kanunu. Bir sistemin iç enerjisindeki artış, sisteme verilen ısıyla sistemin çevresine uyguladığı iş arasındaki farktır. Bu yasa enerjinin korunumu olarak da bilinir. Enerji yoktan var edilemez ve var olan enerji yok edilemez. Enerji sadece bir şekilden diğerine dönüşür. İkinci kanunu. Bir ısı kaynağından ısı çekip buna eşit miktarda iş yapan ve başka hiçbir sonucu olmayan bir döngü elde etmek imkansızdır. Kısaca bu kanunu hiçbir sistemin verimi birden büyük olamaz şeklinde tanımlayabiliriz. Üçüncü kanunu. Bu yasa bir maddeyi mutlak sıfıra, yani sıfırın altında 273 santigrat dereceye kadar soğutmanın imkansız olduğunu belirtir.
Termometreler bir sistemin sıcaklığını ölçmek ve tarif etmek için kullanılan aletlerdir. Bir sistemle ısıl dengede olan termometre hem sistemin sıcaklığını hem de kendi sıcaklığını ölçer. Termometreler sıvılı, metal ve gazlı termometreler adı altında 3 grupta toplanabilir. Sıvılı termometrelerde kendi içlerinde evlerde kullandığımız alkollü termometreler, laboratuvar ve hastanelerde kullanılan civalı termometreler olmak üzere ikiye ayrılır.
Günlük hayatta en çok kullanılan termometreler cıvalı termometrelerdir. Cıvanın donma noktası eksi 39 santigrat derece ve kaynama noktası 357 santigrat derecedir. Donma noktası çok düşük, kaynama noktası ise çok yüksek olduğundan bu termometrenin kullanım alanı çok geniştir.
Bazı termometrelerde etil alkol kullanılır. Etil alkolün donma noktası eksi 115 santigrat derece, kaynama noktası 78 santigrat derecedir. Cıva, eksi 39 santigrat derecenin altında katı olacağından bu bölgelerde yapılacak ölçümlerde civalı termometreler yerine etil alkollü termometreler kullanılır.
Suyun donma ve kaynama sıcaklıkları baz alınarak farklı ölçekler yapılmıştır. Şekildeki sıcaklık değerlerini birbirine çevirmek için paralel doğrular arasındaki bölme sayıları birbirine oranlanır. Buna göre termometreler arasındaki dönüşüm santigrat derece bölü 100 eşittir Fahrenheit eksi 32 bölü 180 eşittir Reaumur bölü 80 eşittir Kelvin eksi 273 bölü 100 eşitliğinden bulunabilir. Herhangi bir katı madde ısıtıldığında maddenin molekülleri birbirinden uzaklaşarak madde sıvı hale geçer. Maddeye ısı verilmeye devam edildiğinde sıvı molekülleri arasındaki bağlar koparak madde gaz haline geçer.
Gaz halindeki bir madde ısı verdiğinde moleküller birbirlerine bağlanarak sıvı hale geçer. Madde ısı vermeye devam ettiğinde moleküller birbirlerine iyice bağlanarak katı hale geçer. Bu olaylara hal değişimi denir. Grafikte birinci ve üçüncü aralıklardaki doğrular eğri de olabilir. Eğer madde düzenli olarak ısıtılıyorsa doğru, düzensiz ısı veren ısı kaynağıyla ısıtılıyorsa eğri olur. İkinci ve dördüncü zaman aralıkları kesinlikle yatay bir doğru olmak zorundadır. Grafikteki zaman aralıkları ısıtılan maddenin kütlesine ve ısı kaynağının şiddetine bağlıdır. Kütle küçükse zaman aralığı kısa, büyükse uzundur. Isı kaynağının şiddeti küçükse zaman aralığı uzun, ısı kaynağının şiddeti büyükse zaman aralığı kısadır.
Katı bir maddenin dışarıdan ısı alarak sıvı hale geçmesine erime denir. Katının sıvı hale geçtiği sabit sıcaklığa erime noktası denir. Bir sıvının dışarı ısı vererek katı hale geçmesine donma denir. Sıvının katı hale geçtiği sabit sıcaklığa donma noktası denir.
Bir madde erirken ısı alır, donarken ısı verir. Kar yağarken sıcaklık artar. Sıvı donduğundan dışarıya ısı verip dış ortamın sıcaklığını artırır. Böylece hava daha ılık olur. Kışın güneşli havada kar erirken hava iyice soğumaya başlar. Çünkü kar erirken dış ortamdan ısı alır. Böylece dış ortamın sıcaklığı düşer.
Herhangi bir katı madde ısıtıldığında maddenin molekülleri birbirinden uzaklaşarak madde sıvı hale geçer. Maddeye ısı verilmeye devam edildiğinde sıvı molekülleri arasındaki bağlar koparak madde gaz haline geçer.
Gaz halindeki bir madde ısı verdiğinde moleküller birbirlerine bağlanarak sıvı hale geçer. Madde ısı vermeye devam ettiğinde moleküller birbirlerine iyice bağlanarak katı hale geçer. Bu olaylara hal değişimi denir. Grafikte birinci ve üçüncü aralıklardaki doğrular eğri de olabilir. Eğer madde düzenli olarak ısıtılıyorsa doğru, düzensiz ısı veren ısı kaynağıyla ısıtılıyorsa eğri olur. İkinci ve dördüncü zaman aralıkları kesinlikle yatay bir doğru olmak zorundadır. Grafikteki zaman aralıkları ısıtılan maddenin kütlesine ve ısı kaynağının şiddetine bağlıdır. Kütle küçükse zaman aralığı kısa, büyükse uzundur. Isı kaynağının şiddeti küçükse zaman aralığı uzun, ısı kaynağının şiddeti büyükse zaman aralığı kısadır.
Sıvıların ısı alarak gaz haline geçmesi olayına buharlaşma denir. Sıvı haldeki madde ortamdan ısı alarak gaz haline geçer. Böylece geriye kalan sıvının sıcaklığının düşmesine neden olur.
Yazın karpuz kesilip kısa bir zaman güneş altına konduğunda soğur. Çünkü karpuz yüzeyinde buharlaşma gerçekleşir. Buharlaşma olabilmesi için gereken ısının bir kısmı karpuzun içinden alınır. Böylece ısı veren karpuz soğumuş olur.
Testi içindeki suyun soğuması da buharlaşmanın bir sonucudur. Testinin dışına sızan su buharlaşır. Buharlaşırken gerekli olan ısının bir kısmını içindeki sudan alır. Böylece ısı veren su soğur. Yazın deniz ve akarsu kenarlarının serin olması yine buharlaşmanın bir sonucudur.
Ateşli bir hastanın vücuduna ıslak bez konulduğunda hastanın ateşi düşer. Bez üzerindeki su buharlaşması için gerekli ısıyı hastanın vücudundan alır. Böylece vücut ısı kaybeder ve hastanın ateşi düşürülmüş olur. Aynı şekilde terleyen bir insanın kısa bir zaman sonra üşüme hissetmesi buharlaşmanın bir sonucudur.
Sıvı basıncının artması buharlaşmayı kolaylaştırır. Azalması ise buharlaşmayı zorlaştırır. Dış basınç arttıkça buharlaşma hızı azalır.
Rüzgarlı havalarda çamaşırları dışarı serdiğimizde çamaşırlarımız kısa zamanda kurur. Hava bir akışkan olduğundan havanın hızı arttığında basınç azalır. Basınç azaldığında ise buharlaşma kolaylaşır.
Ayrıca sıvı içerisinde çözünen madde miktarı arttığında buharlaşma hızı da artar. İki özdeş bardaktan biri saf suyla, diğeri şekerli suyla doldurulup buharlaşmaya bırakıldığında şekerli suyun daha çabuk buharlaştığı görülür.
Bir sıvının dışarıdan ısı alarak gaz haline geçmesine kaynama, sıvının gaz haline geçtiği sabit sıcaklığa kaynama noktası denir. Kap içindeki sıvının sıcaklığının yükselmesiyle meydana gelen buhar basıncı, sıvının yüzeyine etki eden basınca eşit olduğu an kap içerisindeki sıvı kaynamaya başlar.
Dış basınç artarsa kaynama noktası yükselir, dış basınç azalırsa düşer. Düdüklü tencerede buhar basıncı arttığından kaynama sıcaklığı 130-140 santigrat dereceye kadar yükselir. Bu durumda yemek kısa zamanda ve iyi pişer.
Deniz kenarında normal basınçta su 100 santigrat derecede kaynar. Yükseklere çıkıldıkça dış basınç azalacağından kaynama sıcaklığı 100 santigrat derecenin altına iner. Örneğin su Everest tepesinde 94 santigrat derecede kaynar.
Çözünürlük kaynama ve yoğunlaşmaya etki eder. Sıvı içerisinde çözünebilen bir katı madde sıvıya karıştırıldığında sıvının kaynama noktası yükselir. Su içerisine tuz veya şeker atıldığında suyun kaynama sıcaklığı 100 santigrat derecenin üstüne çıkar. Ağzı açık kaynamakta olan suya tuz atıldığında suyun kaynaması durur. Belirli bir zaman sonra kaynamaya devam eder. Su kaynarken sıcaklık sabitken tuzlu suyun kaynaması sırasındaki sıcaklık çözelti doygun duruma gelinceye kadar yükselir. Erime ve donma sıcaklığı normal şartlarda sabittir. Eğer basınç ve maddenin saflığı değiştirilirse maddelerin erime ve donma sıcaklığı değişir. Basınç, birim yüzeye etkiyen dik kuvvet olduğundan maddenin moleküllerini bir arada tutarak dağılmasını önleme yönünde etki eder. Yani bir cisim üzerindeki basınç ne kadar büyükse o yapıyı bozmak o kadar zordur. Basıncın artması, hacmin artmasını zorlaştıracağından bu tür maddelerde basınç arttığında erime noktası artar. Hal değiştirirken hacmi artan maddelere örnek olarak demiri verebiliriz. Normal şartlarda demir 2000 santigrat derecede erir. Basınç arttığında ise bu sıcaklık 3000 hatta 4000 santigrat derece olabilir.
Tüm maddelerde bu durum gözlenmez. Bazı maddeler eritildiğinde, yani sıvı hale geçtiğinde hacimleri daha küçük olur.
Hacmi azalan maddelere örnek olarak suyu verebiliriz. Buz erirken hacmi azalır. Basıncın artması hacmin azalmasına yardımcı olur. Dolayısıyla buz için erime sıcaklığı azalır. Basıncın azalması durumundaysa erime sıcaklığı artar. Deniz seviyesinde normal basınçta 0 santigrat derecede eriyen buz, basıncın artırılmasıyla sıfırın altındaki bir sıcaklıkta da eriyebilir. Yüksek dağların zirvesindeki karların yaz mevsiminde bile erimemesinin nedenlerinden biri de açık hava basıncının yükseğe çıkıldıkça azalarak karın erime sıcaklığının artmasıdır.
Saf bir maddenin içine başka bir madde karıştırılırsa maddenin saflığı bozulur. Saf olmayan karışımın saf maddeye göre erime ve donma sıcaklığı değişir. Örneğin arabaların soğutucu suyunun içine antifriz denen maddenin karıştırılmasıyla suyun donma sıcaklığı 0 dereceden eksi 25 dereceye kadar azaltılır. Ayrıca kışın hava sıcaklığının 0 derecenin altında olduğu durumlarda yollardaki buzu eritmek için tuz dökülür. Tuz, buzun erime noktasını düşürür ve eksi değerli sıcaklıklarda buzu eritir. Isı bir noktadan başka bir noktaya iletim, konveksiyon ve ışıma olmak üzere üç yolla yayılır.
Isının iletim yoluyla yayılması yalnızca katı maddelerde mümkündür. Katı madde ısıtıldığında moleküllerin kinetik enerjileri artar. Moleküller birbirlerine sıkı bağlı olduğundan yerlerinden hareket edemez, yalnızca titreşim hareketi yapar. Moleküller titreşerek ısı enerjisi bir başka yere taşınabilir. Ocakta yemek yapmak için ısıttığımız suyu tahta kaşıkla karıştırdığımızda elimizin yanmadığını, demir kaşıkla karıştırdığımızda ise elimizin hemen yandığını hissederiz. Bu tahtanın ısıyı kötü, demirin ise daha iyi iletmesindendir. Metal bardaktan çay içenin eli sıcaklığı cam bardaktan çay içenin elinden daha fazla hisseder.
Isının hareket edebilen moleküller yardımıyla bir yerden başka bir yere taşınması konveksiyon yoluyla yayılmasıyla gerçekleşir. Sıvı ve gazlar kolay hareket edebilen akışkan maddelerdir. Isıtılan sıvı ve gaz moleküllerinin öz kütlesi azalarak yukarıya çıkar. Üstteki öz kütlesi büyük olan sıvı veya gaz molekülleri aşağıya iner. Böylece ısı bir noktadan başka bir noktaya taşınmış olur. Şömine, soba ya da kaloriferle bir odanın ısınması, ısınan havanın konveksiyon yoluyla taşınmasına bir örnektir. Belli bir zaman sonra odanın tavanı alt kısımdan daha sıcak olur.
Yanan bir sobanın ya da şöminenin etrafı ısıtması aynı zamanda ısının ışıma yoluyla yayılmasına örnek olarak verilebilir. Isı dalgaları ışıma yoluyla odanın içini ısıtır. Isının iletim ve konveksiyon yoluyla yayılmasında kesinlikle bir ortam olması gerekirken, ışıma yoluyla yayılması için bir ortama ihtiyaç yoktur. Güneşten gelen ısı enerjisinin boşluktan geçerek dünyamıza gelmesi buna bir örnektir. Güneşten gelen ısı enerjisi dünyaya çarparak mat yüzeyler tarafından soğurulur. Bu durumda dünya ısınmış olur.
Sıcaklığı algılama ve hissetme kişiden kişiye değişiklik gösterir. Hissedilen sıcaklık termometrenin ölçtüğü hava sıcaklığından farklı olarak bağıl nem, rüzgar ve radyasyon gibi etkilere bağlı olan insan vücudunun hissettiği veya algıladığı sıcaklıktır. Kış aylarında hava sıcaklığının sıfırın altına düştüğü durumlarda kuvvetli rüzgarla birlikte hissedilen sıcaklık ölçülen sıcaklıktan daha düşük olur. Bu durum hava sıcaklığının olduğundan daha soğuk hissedilmesine yol açar. Bu sıcaklığa üşütme sıcaklığı da denir. Neme bağlı olarak yaz aylarında hava sıcaklığının termometreden okunan değeriyle hissedilen değeri arasındaki fark oldukça fazla olabilir. Örneğin 43 derece sıcaklık 77 derece hissedilebilir. Bunu en iyi hava sıcaklığının İzmir'de 35 derece ve Diyarbakır'da 40 derece olduğu bir günde İzmirlilerin çok bunaldığı ama Diyarbakırlıların o derece yüksek bir sıcaklık hissetmemesinden anlayabiliriz. Bir yerde hava sıcaklığı 35 dereceyken nem düzeyi %10 sa hissedilen sıcaklık 32 derece, nem düzeyi %30 iken hissedilen sıcaklık 35 derece, nem düzeyi %80 iken hissedilen sıcaklık 57 derece olur.